Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz olan bir uygulamadan bahsedeceğim. Ücretsiz olan derken neyi kastediyorum? Normalde bu uygulama ücretli ama şu ara dört sürümünü ücretsiz yapmışlar. Şimdi Neo falan diye bir sürümü çıkıyor ama bu dört sürümünü ben uzun süredir kullanıyorum. Bayağı da memnunum. Hatta ben böyle fotoğraf video işlerine meraklı olduğum için birçok sürümü ya da şöyle söyleyeyim size birçok markanın ya da yazılım şirketinin diyeyim bu tarz yazılımlarını denedim. En çok memnun kaldığım bu diyebilirim. Şu arada ücretsiz olmuş. Ben aslında Telegram grubundan falan paylaşmıştım. Ben yaklaşık bir ay olmuştur herhalde bu ücretsiz kampanyayı kullanıp aldım. Sonra işte arkadaşlara falan da paylaşmıştım. Baktım hala ücretsiz. Ne zaman biteceğini bilmiyorum. Bizdeki şansı düşünürsek hani videoyu yayınladıktan sonra on beş yirmi dakika içinde falan bitmesi gerekiyor. Ama olur da bitmezse, ben çünkü bazı işte hediye sitelerinde gördüm. dört beş gün daha süresi gösteriyordu. Eğer bitmezse hemen alın derim. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bayağı bir özelliği var. Hani Photoshop'la falan da tabii ki böyle şeyleri yapabiliyorsunuz ama bu uygulama biraz daha kolay bir arayüzde ve bazı hazır şablonlar var. Onlar çok işinize yarayabilir. Ben zaten biraz göstermeye çalışacağım. Şimdi isterseniz nasıl alınıyor ona bir bakalım. Sonra da biraz böyle uygulama üzerinden göstermeye çalışırım. Şimdi arkadaşlar ben size zaten link vereceğim. Şurada üst tarafta linkin üstünde siz belki şu an görmüyorsunuz da ben yine yazarım onu. Çip'in bir kampanyası var. Çip kampanyası, yani Çip dergisinin bu Almanya versiyonundan falan geliyor bu kampanya. Eğer dilde bir sıkıntınız olursa şu aşağıda dil seçeneği Almanca ya da İngilizce olarak değiştirebiliyorsunuz. Yurt dışından izleyenler için söylüyorum. Gerçi çok fazla zorlanacak bir şey yok. Şuraya isim yazıyorsunuz. Biz mesela scroll diyelim. Mailde ben bu sefer şeyle alacağım. Daha önce başka mailde de almıştım. Outlook'la alacağım. Belki lazım olur diye birkaç tane lisans aldım. Belki almayanlar falan olur, onlara veririm diye. Şimdi buraya submit diyoruz. Şurayı işaretlemenize gerek yok. Ama tabii ki sizi bülten listesine alıyor. Yani size haber falan gönderiyor. İsterseniz o listeden çıkabiliyorsunuz tabii ki. Şimdi e-mail şeyimize, kutumuza gideceğiz. Oradan bir bakacağız. Oradaki şeyi aktive ediyorsunuz. Yani e-mail check var ya, onu aktive ediyorsunuz. Oraya gidelim. Evet arkadaşlar, mail geldi. Şöyle bir durum oldu. Bana direkt olarak lisans düştü. Belki size de direkt olarak lisans düşer. Yani lisans mail adresinize gelir. Ya da şöyle bir şey var. Benim diğer aldığım iki tane e-postada şey gelmişti. Size bahsettiğim onay sayfası gelmişti. Oraya tıklamıştım. Sayfa dediğimde yine mail olarak geliyor. Sadece mailden tıklıyorsunuz. Ben yine onu da bulur ekran görüntüsünü koymaya çalışırım. Ama şu anda bana direkt lisans kodu geldi. Siz hangisi gelirse, zaten o onay maili gelirse onu da tıkladığınız an lisans maili geliyor. Yani herhangi başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Şimdi iki tane versiyonu var. Mac versiyonu ve Windows versiyonu. Ben Mac'te zaten o lisansı almıştım. Dedim ya başka maillerle aldım diye, orada Mac'le almıştım. Şimdi de Windows'u indirelim ve onu deneyelim. Zaten Windows'a tıkladığınız zaman indirme işlemi başlıyor. Şuradan yüklemeye geçelim. Biraz indirmesi gerekiyor. Çünkü ilk başta indirdiği şey ufak oluyor. Daha sonra dosyaları indiriyor.
Burada şeyi soruyor arkadaşlar size. Bunun eklentisi var. Mesela Elements'e, Photoshop'a falan eklenti yüklüyor. Onları buradan isterseniz seçebilirsiniz. İsterseniz de şu tiki kaldırıp yükleme diyebilirsiniz. Ben şimdilik sadece Photoshop'unkini yükleyeyim. Çünkü Photoshop'tan da bunu eklenti olarak kullanabiliyorsunuz. Burada biraz beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi internet hızınıza bağlı olarak bir indirme yapacak. Ondan sonra şu aktivasyon işlemini yaparız. Sonra da biraz uygulama nasıl çalışıyor ondan bahsederiz. Bu yükleme devam ederken de şundan bahsedeyim. Hani mail geldi ya bize, lisans geldi diye. O lisans nerede diye merak ediyorsanız söyleyeyim. Şu indirmelerin hemen aşağısında, yani şurada sayfanın altında bulunuyor. Ben şu anda hani lisansı kendim kullanacağım için size görünmesin diye çok aşağı indirmiyorum. Hani bir tık daha aşağı indirsem orada lisans çıkıyor. Oradan lisansı kopyalayacaksınız. Hemen zaten uygulama nasıl aktive edildiğini göstereceğim. Bir diğer şey de şu arkadaşlar, unutmadan ondan da bahsedeyim. Hani belki merak edenler vardır. Uygulamanın hani kullanımı ne kadar? Hani ücretsiz veriyor ama altı ay mı bir sene mi diye. Benim anladığım kadarıyla dört sürümünü ücretsiz veriyor. Yani bundan başka sürümlerde kullanamayacaksınız. Atıyorum beş versiyonu çıkarsa orada kullanamayacaksınız. Hani ben bir süre sınırı görmedim. Hesabıma falan da baktım. Eğer böyle bir şey varsa, bizim haberimiz yoksa, bilenler varsa hani söylerse aşağıya yazılı olarak falan ekleriz. Ama benim gördüğüm kadarıyla dört sürümü için geçerli. Mesela Neo falan dedim ya çıkacak diye. Onlar da bu geçerli değil. Yani o kodu orada kullanamıyorsunuz. Sadece Luminar dörtte kullanabiliyorsunuz. Ben zaten genelde de dördü kullanıyordum. Hani uzun süredir dördü kullanıyordum. Hani benim için bayağı iyi oldu. Sizler de zaten dörtte her işleminizi yaparsınız. Hani diğerlerine çok gerek duymazsınız. Diğerlerinde biraz daha işleri hani yapay zekaya biraz daha hani ağırlık vermişler. Biraz daha hani kolaylaştırmışlar diyeyim. Hani denemek istiyorsanız onları da demo falan indirip denersiniz ama bu bayağı işinizi görecektir. Şimdi uygulama yüklendi. Burada deneme aktivasyonu için bir e-posta girin diyor. Biz hani denemek açısından, hani deneme sürümünü indirecekler açısından da girelim şuraya. Biz zaten lisansımızı aldığımız için bizde problem yok. Biz sadece şöyle girip başlatalım. Bunu geçebilirsiniz. Çok problem olacağını zannetmiyorum. Uygulama açılsın. Biz aktivasyonumuzu yapalım. Hani deneme sürümünü şu yüzden görmeniz iyi olur. En azından başka versiyonları kullanırken falan işinize yarayabilir. Şimdi biz buradan activate diyoruz. Şuraya e-postamızı yazalım. Buraya gelen key'i giriyoruz. Activate diyoruz. Aktivasyon tamamlandı. Şurayı kapatalım. Gördüğünüz gibi başlayabiliriz. Bu introyu geçelim. Zaten ben size biraz göstereceğim. Şimdi arkadaşlar o size zaten bilgi ekranları getiriyor. Yani şuradan şunu ekleyeceksin, buradan bunu yapacaksın filan. Ben size göstermek açısından demo bir klasör almıştım şuraya. Birkaç tane fotoğraf var. Şuradan ekleyelim. Ya tek fotoğraf ekleyebiliyorsunuz ya da böyle klasör halinde. Biz şimdi o klasörü ekleyelim. Ben sadece size göstermek için bu klasörü seçtim. üç dört tane fotoğraf seçtim buraya. Şunu birazcık küçültelim de şu ekrana sığsın. Şöyle yapalım.
Türkçesi yok arkadaşlar. Şu an Türkçe desteklenmiyor. Ondan bahsedeyim. Mesela bir tane fotoğrafı seçelim. Şuradaki Looks'a basarsanız şu aşağıdaki hazır şablonlar kayboluyor. Bu hazır şablonların yanına ekstra böyle şablonlar var internette. Onları da ekleyebiliyorsunuz. Şuradan böyle seçim yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada Get More diyor. Hazır şablonlar yine ekleyebiliyorsunuz. Burada ama sizin işinizi görecek her şey var diyebilirim. Yani çok fazla aramazsınız. Şimdi fotoğrafa biz mesela bir iyileştirme yapalım. Hazır şablondan. Buradan da hazır şablonun seviyesini seçebiliyorsunuz. Hani ne kadar etkilesin gibi. Şuradan da şey yapabiliyorsunuz. Yani eski haliyle karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Ne kadar değiştirmiş. İçinde sadece bunlar yok. Mesela şuradan şöyle göstereyim size. Mesela RAW olarak çektim ben bunları. Hani daha böyle netlik, değişim görünsün diye. Mesela burada gördüğünüz gibi köşelerde bir siyahlık var şuralarda. Benim parasoleyin siyahlığı. Şimdi onu şuradan auto diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi oraları aldı. Yani kadrajı kendisi ayarladı. Şimdi buradan da yine farkı görebilirsiniz şu şekilde. Ya da şunu seçip yan yana farkı görebilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bu fotoğraf RAW olduğu için normalde mesela telefonunuzda ya da kameranızda çektiniz. Onun JPEG'i biraz daha iyi olacak tabii ki bu RAW'a göre. Ama normalde JPEG'le bu işlediğiniz RAW'u karşılaştırırsanız farkı zaten göreceksiniz. Ben yine ekrana da getirmeye çalışırım size. Fark olarak en, az, en azından oradan görmüş olursunuz. Mesela şurada vincin, kule vincin direği çıkmış. Şöyle yapalım. Sil diyelim. Ben şimdi size tabii her şeyini göstermeyeceğim ama tabii siz bunu kurcalayarak bulursunuz. İnternette eğitimleri de vardır. Şimdi şurayı siliyoruz şöyle. Çok dibine indirmeyin. Çok dibine indirdiğiniz zaman kulenin mesela şuralarını falan da siler. Şuna done diyelim. Ben şimdi çok incesine uğraşmıyorum. Yakınlaştırıp oraları sildiğiniz zaman bayağı güzel oluyor. Şu şekilde yaptığınız zaman gayet güzel olur. Yani ben çok incesine uğraşmadım. Sadece hani size göstermek için yapıyorum. Biraz böyle bazı şeyleri göstereyim istiyorum. Bu crop rotate zaten anlamışsınızdır. Hani belli bir noktayı kesip yani boyutunu değiştirip ya da çevirme falan yapabilirsiniz. Şuralar genelde işinize yarar. Şunu da göstermek istiyorum. Mesela neredeydi o? Şuradan mesela gökyüzünü değiştirebilirsiniz. Hazır gökyüzü şablonları var. Şunun gibi. Bu tarz şeyler de yapabiliyorsunuz. Yani bir nevi Photoshop oluyor. Photoshop'u artık ne deforme etmek gibi bir şey oluyor ama artık o sizin keyfinize kalmış. Böyle şablonlar var. Şurayı kapattığınız zaman bu yaptığınız şey deaktif olur. Yani gider. Burada başka şeyler de var. Mesela şöyle göstereyim size. Yüz için. Mesela atıyorum insanın yüzünü şey yapabilirsiniz. Hani mesela burada insan var. Şu anda insan algılamadığı için portre görünmüyor. Başka bir fotoğraf seçelim. Görünecek mi bakalım. Mesela şöyle bir fotoğraf üzerinden bakalım.
Bu biraz daha karanlık bir fotoğraf. İşlemi yapsın. Eski haliyle bakalım. Şimdi mesela insanların yüzünü biraz aydınlatalım şuradan. Şuradaki kızın yüzünden biraz anlıyorsunuzdur. Şöyle biraz yaklaştıralım. Çok net değilmiş ama fotoğraf. Herhalde bizim işimizi görür, yani anlaşılıyordur. Yine dediğim gibi şuradan isterseniz bu fonksiyonu kapatabilirsiniz. Şuradan ekrana şey yapalım, yayalım. Bunun gibi birçok özelliği var. Ben sadece size işte hani yeteneklerini biraz göstermeye çalıştım. Başka bir şey seçelim. Şöyle yine bunu da hani yapay zeka biraz daha sizin çok kullanacağınız bir şey ya. Hani bunlara yapay zeka demek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani genel ismi böyle olduğu için, hani herkes böyle söylediği için söylüyorum. Şöyle farka bakalım. Şu ilk hali, bu son hali biraz noise'luyor dikkat ederseniz. Buradan seviyeyi değiştirebilirsiniz. Yani kumlanma yapıyor. Buradan kendinize göre seviyeyi değiştirebilirsiniz. Şuradan tabii ki başka ayarlar falan da var. Böyle burunun içinde biraz gezmeniz lazım. Daha hani uzman ayarlar falan var. O zaman bu noise'u falan da silebiliyorsunuz. Şuradan klon diyor ya, o da mesela hani bir noktayı seçip diğerini silmek. Yani nasıl göstereyim size? Şöyle bir açayım. Şimdi az daha büyüteyim görünmesi açısından. Şöyle bir noktayı seçelim. Gördüğünüz gibi şuraları silebiliyoruz. Bunun tam Photoshop'taki ismini bilmiyorum ya. Bir ismi vardı bunun da. Şuradan mesela bunun şeyini değiştiriyoruz. Kenarlarında bir yuvarlak var ya, bu soft, soft yaptı. Yani yumuşak olarak yaptı diyeyim. Buradan da bunun boyutunu değiştirebiliyoruz şöyle. Ya ben sadece size göstermek için yapıyorum. Şimdi bu yaptığım saçma sapan bir şey de. İsterseniz mesela C T R L Z ile falan tabii geri alabiliyorsunuz. Neyse. Biz şimdi bunu kapatalım. Başka bir fotoğrafa bakalım. Şunu seçelim. Buradan diğer şablonlara da biraz göz atalım. Benim genelde en çok kullandığım şablonlardan bir tanesi bu ama ben genelde kendim yapmayı daha çok seviyorum. Hani şablondan ziyade. Bu işlemesini yapsın. İlk hali, son hali. Şimdi buradan seviyeyi dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan farklı. Mesela gökyüzünü iyileştir filan gibi. Diğer yerler çok fazla değişmiyor. Şimdi şuradan mesela dedim ya farklı şablonlar var diye. Siyah beyaz mesela yapabilirsiniz. İşte farklı farklı versiyonlar var. İlkindeydi sanırım siyah beyaz. Bakalım. Portrait diyelim. Tamam, gözümün önündeymiş de ben görmemişim.
Bu da siyah beyaz hali. Yine bu şekilde karşılaştırma yaparsınız. Tabii ki her fotoğrafa güzel gidecek diye bir şey yok ama sadece görün diye gösterdim. Neyse arkadaşlar, durum budur. Uygulamayı bence ücretsiz kaçırmayın. Hani ücretsizken illaki bu kampanyada bir sonu vardır. Bayağı yetenekli bir uygulama. Fotoğraf, böyle video işlerini seven insanlar bu uygulamayı güzel güzel kullanacaklardır. Çok da memnun kalacaklardır. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.